Sen bizim çekiyorsun.
Senin güzelliğini çekiyorum.
Tabii ki.
Bana kaç takipçi gelir acaba şu güzel kız hatırına? <laughs> Mehmet ısır bakalım. Biskolata erkeği, hadi bakalım.
Bereket tanrısı. Salak ya.
Sesi kapatın arkada.
Hayır.
Evet.
Ama kızın silecekleri tekliyor ya. Dönüşte bin de. Belki düzelir.
Ne oldu?
Silecekleri. Ben bunu ciddi ciddi önerdim yalnız arabada.
Gördünüz mü?
Bir şey söyleyeceğim. Mehmet bereket tanrısı olduğunu iddia ediyor.
Kızım yanlış anlayacak millet.
Ben dedim ki sen biliyor musun bereket tanrısı ne?
Kabak ya.
Bilmiyorum o kanki ne diyor. <laughs> Dedim aç bak.
Kanka şeyi bile konuştuk.
Duygu bunu ek, ekleri nasıl sanıyor biliyor musun?
Aşkım em, sana da fındıklı
Şuraya anlat.
Ek.
Hindistan cevizli incirli
Bu ek ya.
Çektin mi?
söyledim sanırım.
Ler.
Çekeceğim.
Fındık.
Ekler.
Evet öyle sanıyor.
Hindistan cevizi incir söylemiş olmam
Ek diyor. Bir tane ek alabilir miyim?
<laughs>
gerek.
İncirli olmak güzel. Evet.
Tamam hadi yiyin.
Şimdi kim ne yiyor?
Bu fıstık normal fıstık şimdi.
Hadi tadın bakalım.
Benim bir tane sütlüm var.
Evet şey
Ne vardı başka?
Ben bir tane incirli alıyorum.
yer fıstıklı olan.
Ben sütlü aldım, fındıklı aldım, fıstıklı aldım.
Tamam.
Tamam.
Fıstıklı aldım. Ben inciri aldım.
Benim incirli Hindistan cevizli sütlü var. Herkes kendikini yesin.
Benim de incirli Hindistan cevizi sütlü. Aynısı benim de. Sonra fıstıklı en son sütlüyü yemelisin. Sen hangisini yedin?
Nasıl kıtır diye ses geldi.
Nasıl?
Güzel.
Tereyağına kadar kendileri yapıyor.
Havuç kırmadık arkada.
Fındık mı fıstık mı?
<laughs>
Bak bu reklamda kırıyorlar ya.
Evet.
Bence Hindistan.
Fıstığımı alayım.
Çok güzel lan bu.
Yo severim aslında da. Üç tane
Evet.
Benim de şöyle bir tane.
olunca.
Nasıl, beğendin mi?
Vay incirli bayağı güzel.
Çok beğendim. Mükemmel.
En sona bıraktım o yüzden.
<laughs> Mükemmel. Yemem İncirli yiyecek mi?
Berin mutlu musun?
Çok mutluyum.
Bir şey söyleyeyim mi?
İncirliği en çok sevdiğim için onu en sona bıraktım.
Niye ben ben en, en sevdiğim en...
Taktiksel çalışıyorum.
Fıstık güzel.
En güzel cevizi.
En güzel sütlü benim şey.
Sen cevizi falan mı?
Resmen zam gelirse bunun yüzünden. Ucuz deme de Allah'tan.
Ucuz diyecektim.
Aslında daha ucuzdu. Zam geldi.
Zam geldi.
Bize pahalı geliyor.
Şu an sıralamamı yapıyorum.
Bu kadar sanırım. İşte fıstık, fındık, sütlü.
Bence bir sütlü. Ben klasikçiyim.
Aynen.
Hmm, galiba fıstığı da var ya.
İki incir, üç Hindistan cevizi. Ama Antep fıstığı olmasa normal.
Evet ben hep o üçünü yiyorum.
Ben düşünüyorum.
En güzellerini ben yiyorum.
Ama bir ara şey espressolu falan da vardı.
Aa,
Kahveli vardı bugün.
Hala var.
bak
Bugün kahveli vardı.
Var değil mi?
kahveliği falan bak. Bir şey kalmadı.
Bu arada Ahmet de grubun sanatçısı yani onu söylemeden
Burayı bulabilecek misin?
Evet, artist.
geçmek istemiyorum. Geçen hafta resmi satıldı.
Hakikaten ha yol.
Oo!
Evet.
Ufak
Tam olarak burada otururken.
Sergiden resmini aldılar.
ufak bir alkış.
Ne oldu? Niye alkışladın?
Buraya alkış efekti.
Tamam yeter. <laughs>
Geçen hafta bin T L'ye.
Şey, keşke şöyle fotoğraf çekilebilsen resminin önünde.
Evet yani.
Şey gibi, transfer olan topçu gibi.
Aynen. Ben böyle şey resmi verirken o bana parayı verirken böyle.
Keşke sergi burada olsaydı, yapacaktık.
Şey gibi ya. Benim arkadaşım evlendi.
Böyle gidecektik resmin önünde.
<laughs> Evlendiği gün öyle düğün fotoğrafları var.
Böyle çek verirken.
Öyle. <laughs> El sıkışırken esnaf gibi. <laughs> Vallahi.
Evlilik cüzdanını alıyor. Evlilik cüzdanını alıyor.
Hayırlı olsun.
Güzel karısınız.
Kanalıma abone olmadı hala.
Kanalıma böyle olabilir misin lütfen?
<laughs> Bunun
Ya olur mu?
Görmek istiyorum.
üstüne olmazsan ayıp ya.
Ne, YouTube'a mı?
Evet. Göksu Gençtürk.
Şey diyor sabah çünkü.
Ay bilmiyorum ki bir daha arama, sabah gördüm YouTube kanalı. Nasıl ya?
Ha, aramayı gördüm.
Aa yalancı.
Evet.
Sabah diyor ki
Aramalarda niye Göksu Gençtürk
Ne?
arabada niye Göksu Gençtürk vardı? Ben dedim ki o ünlü.
Aynen. Ben ünlüyüm.
Hayır, Instagram'dan mı diyor? Onu mu diyor? Onu anlamadım. Instagram'da
Hmm, YouTube kanalıma
Ben hep Beril'i
sayfası var diyor.
lütfen abone.
çekmek istiyorum.
Canset'cim çeker misin aboneyi? Abone.
Gel, gel.
Bir yeni abonemiz. <laughs> Ben neyim arada?
Tamam artık.
Tamam. <laughs> Ma
Bana da bir şey yapın.
Bıraksam bir, bir şey
Sen, sen, sen
merchandise.
söyleyeceğim. Bıraksam sabaha kadar el ele <laughs> tokalaşacaklar.
Evet. Bu aracı bu.
Bekliyorum ne zaman.
Emlakçımız.
Ne çektin mi?
<laughs> Abone buldu bana.
Ya on, on beş tane takipçisi falan benden geldi bu arada.
Komisyonunu vereceğim.
Üşümüyorsun değil mi?
Harbi mi?
Aynen.
Zaten beş yüz takipçi. <laughs> Bayağı komisyon al.
Biraz götüm üşüdü.
Tamam.
Tamam.
Hisse almış senden yani.
Bebişim.
O yüzden altına bunu koydum.
O önceden aldı gerçekten. Ünlü olursam çatır çatır alacak bu
Ya bunu koydum şu an değil.
<laughs>
Altına kolundan.
haklarını geri.
Bak kuzenlerime takip ettirdim. Fabrikadakilere takip ettirdim.
İnanmazsın, içime bir şey soktum.
Çoğuna.
Ben de kuzenlerime takip
Canset de
Kolumu yedim içime.
ettirdim.
yaptı. Beril, Beril abisine bile takip etti.
Geçen gün üşüyünce çok.
Zaten Berk abone olduysa.
O zaten kral abone.
Aa, Berk'in ev arkadaşı da takip ediyor seni.
Aa, bu arada bu arada çok önemli bir çok önemli bir açıklamada
Erhan'a ettirelim, Erhan'a. <laughs>
E, yemek
bulunmak
Yeme
kanalı ya.
istiyorum.
içme aynen.
Evet.
Sessizlik lütfen. Buradan Mustafa Doruk'a selam söylemek istiyorum. Mikserime neden gülüyorsunuz? Mikser almak istiyorum. <laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Neye güldüğünüzü anlamadım ama gülüyorum ben de
Niye birden?
Bir dakika.
yani.
Kendimi YouTube videosunun içinde gibi hissettim birden.
Öyle zaten.
Öyleyiz.
Harbiden.
Olacağız biliyorsun değil mi?
Harbiden ya.
Evet. YouTube'a çıkıyorsun.
Bir dakika.
Selam.
Ama bak benim çok dengesiz laflarım var.
Tamam. Gülmeyin bak, burası çok ciddi bak.
Onları silin.
Ha YouTube.
Çocuk bana para yolladı, bir dakika. Burasını keseceğim.
Niye?
Anlatıyorum, dinle.
Kesme ya. O komik oldu. Şimdi baştan başla.
Tamam. Şöyle buradan Mustafa Doruk'a öpücüklerimi ve selam yolluyorum. Mikser, mikser almak istiyordum ve katkıda bulundu. Onun sayesinde mikserimiz var. Alkış.
Hayır, diğer sponsorlara da selam söyle.
Diğer sponsorlar.
Şu an mikserimiz
Belir Maslak. <laughs>
Artık mikserimiz var dediği bozuldu mu yani artık?
Ha evet, bu arada o mikser bozuldu.
Aynen. İçine hamur kaçırmış.
<laughs>
<laughs> Hakikaten.
Evet, bozuldu.
Bir hafta içinde bozuldu çünkü hamuru karıştırıcı çubuklarını takmama rağmen içine hamur girdi böyle. Bir baktım içinde hamur da örüyor. İçini açtım böyle hamurun yarısı oradaydı.
Yani buradan Mustafa Doğru'ya tekrar sesleniyoruz.
Şu an bozuldu.
Tekrar para yollarsak kendimize.
<laughs>
<laughs> üç beş daha Allah ne verdiyse.
Neyse, diğer e, sponsorlarıma buradan öpücüklerimi yollamak istiyorum. Beril Maşlak, Canset, Esin, Yavuz, İlge Kaman. Başka kimlerden para almıştık?
Ve Mustafa.
Mustafa'yı söyledim, onu ayrıyetten.
Aysun.
Aysun yollamadım.
Es- Esra?
Götüm bilindi.
Aysun daha ne yapsın sana?
Esra da yolladı.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Ayda.
Aysun gör bunları, seni
Dur.
<laughs>
savunuyorum.
Bir de şeyden al, Gülşah'tan da bir lira aldım. E, laboratuvarda bulduğumuz bir lirayı onun içine attım. <laughs> O bir lira kiminse <laughs> helal etsin.
Helal etsin.
Ben hesabımın küsuratını sana yollayacağım.
Acaba haram mı etti de <laughs> bozuldu o mikser?
Bozuldu hakikaten.
Tamam.
Bir lira yüzünden gitti makine.
Ama bir liradan fazla olmayacak.
Yani bir lira için.
<laughs>
Böyle mikser var. İnşallah garantisine götüreceğim arkadaşlar olursa. Olmazsa yine yemek videosu çekemeyeceğim. O yüzden video çekemiyordum. Eskişehir'de mikserim yok diye. Böyle bütün soru işaretlerini de kaldırmış olalım.
Bana çok soruyorsun.
<laughs> Çok soru geldi.
Çok soruldu.
Beş tane falan.
Çok soruyorlar, çok merak
Çok merak ettiniz.
Bir.
ettiniz. No, neredesin Göksu?
Evet, doğru tahmin ettiniz. <laughs>
Nerelerdesin? Niye video gelmiyor diye alın.
Onları da bize yazdırıyor zaten.
Evet, baba oluyorum. <laughs>
Evet. <laughs> Ben onu var ya çok güzel yapıyordum.
Evet.
Yapamıyordum daha doğrusu.
Ben keseceğiz herhalde, güzel olanını koyacağız abi.
Ne söyleyeceğim, hepsini koymayacaksın inşallah. Tabii. Hepsini
Burada
Evet.
<laughs> abi.
böyle potpourri yapıyoruz.
Ama kendi güzel olan yerleri.
<laughs> Hangisi güzel olursa
Tabii. Harcar ki bu.
Kesin bizi harcar.
harcarım.
Kes- Evet, ben dün sabah dedim onu.
Çekmedik.
Evet, ben, benim aklıma geldi sonra çok tripod düşüyordu.
Özellikle <laughs> Göksu'nun karaoke'si.
Yani
Laktı Serpil performansı.
Üşendim.
kıskandıkları için bana dokuz puan verilmedi. dokuz puan benim hakkımdı.
Ulan benim, benim karaoke'mi çekseydiniz.
Keşke.
Evet.
Bir kere İngilizce söyledim. Yani İngilizce söylemek
Kafam güzeldi. Keşke öyle olmaz.
Ben kendim merak ediyorum ama ben kendim sesim iğrenç gibi geliyordu bana
artı birkaç tane daha yani.
Yok.
söylerken.
Kaç tane?
Bence.
Evet. Benim hakkımdı.
Bence siz çok iyiydiniz Cansel.
Ya hakkım yendiğini düşünüyorum.
Evet. Cansel resmen buna hırslandı, iyi söyledi yani.
Aynen.
Evet ya, gerçekten hırs yaptı.
Onunki biraz öyle oldu.
Hakikaten hırslandı ya. Ama on verdiniz.
Hepsini
<laughs>
On verdiniz.
Ama bak bir şey diyeyim mi?
On dokuz verdiniz.
Senin, seninki iyiydi ama. Bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok hırslı bir insanım ya.
Ama İngilizce söylediği için ben ona artı bir fazla verdim.
Evet.
Sana da.
Sen
O zaman
Ama İngilizce ama
kalleş.
ya.
İrlandalı.
Ya aslında
Tebrikler kardeşim.
Neyse, tebrik ederim yine de.
Tebrik ediyoruz.
I'm amazing, so amazing yani. <laughs> Bu arada evet kolay şarkıydı benimki.
Dün, dün, ha?
Hepsinin son galiba diyor.
Direkt onu aradım
Benimki, benimki kolay
hep aynı
zaten.
şarkıydı.
Evet.
sözleri vardı. Evet, o da doğru. Hep it's amazing. I'm amazing.
Etkilendin ama şarkıdan.
Ay götüm.
Etkilendim ama şarkıda.
Amazing. Amazing.
Aa, benim en sevdiğim şarkı.
Ha açar açmaz ya.
Ama güzel
Benimki böyle na bir şey
Oradan bir beş puan yazdı zaten.
şarkı.
söyleyeceğim. Düz okudu yani.
Yazdı.
Benimki nameliydi. Ben name yaptım. Nefes yaptım.
Canse sen de son nakaratlarda sıçtın şimdi.
Evet. İyi söyledin ama.
Ver, ver bana.
<laughs>
Düştü.
Şeyim mi ben
Sonrasında.
Hadi azıcık yap
sana?
Sonra düştü.
bakalım.
Ay çok utandım. <laughs>
I'm amazing, so amazing.
Yine dokuz puan.
Yani ben de söylerim ki onu o kadar.
<laughs>
Evet.
Söyle hadi.
Söyle hadi.
It's, it's amazing.
Ama da sözünü unuttum. <laughs>
Amazing. <laughs> Ne?
<laughs>
Amazing.
Şarkıyı da bilmiyorum.
Poğaçaları şeyleri bunun içine
Kendi şarkını söyle.
Ama neydi?
Onu burada söylemesin.
O, o çok nameli. Ona, ona konsantrasyon sağlamam lazım. Sesimi açmam lazım.
Utanıyor onu söylemeye.
Ben söylerim şu an mesela Skyfall'u.
<laughs> İnşallah söylemezsin.
Çok kuş kuş kuşlar falan kaçıyormuş.
<laughs> Skyfall. Sen, sen söyleyeceksin.
Şov yapma şimdi. Sesi güzel anladık. <laughs>
Benim sesim iğrenç lan, siz benim sesimin neyine güzel diyorsunuz?
Abi ben bak eğitimle sen star yapacağım ben. <laughs> Menajerin olacağım.
Biz bununla mı çekeceğiz?
Bebek.
Müzik açmak ister misin?
Yaşika.
Ailemizin bebeği.
<laughs> O da orada Banu Alkan gibi yattı.
Evet. Ben, ben bunu yerim, kalmasın bu.
Beautiful and sexy. Neremi neremi söyleyeceğim?
Ben yiyecektim de abi.
Tırı doğrulmayacak galiba.
Dur.
Biraz çok sefil çıkmıyor mu böyle sence de?
E, sefiliz çünkü.
Poşet poşet var böyle hani.
Sefiliz.
Allah'tan bir poşeti değil yani. Hadi bakalım.
Ay bunu nasıl döndüreceğim? Döndüremiyor muyum?
Muhabbet edelim biraz.
Tekrar
Edelim. Ne edelim?
Muhabbet.
Ben de başlayıp senle devam edecektim.
Tamam, ben onu eklerim.
Gözlüğü taksam olmuyor, tak.
Gerekiyor.
Sesiniz çıkıyordur kamerada.
Böyle durmam mı gerekiyor? Böyle durmam mı gerekiyor?
Öyle durmam lazım. Beni teke teker
Muhabbet edelim. Okul nasıl gidiyor anlat bakalım.
Sorma.
Okul güzel gidiyor. Dün ilk defa kendi deneyimi yaptım. O kadar mutluyum ki.
Ne yaptın deneyde anlat.
Soks, sokslet yaptım. Zeytinin içinden yağı aldık. Zeytinin zeytin küspesinden kalanından onun yağını geri kazandık hekzanla.
Zeytinden yağını çıkardım. Hı hı. Bu, bu ilk defa yapılan bir şey.
Hayır. Sonrasında yeni yapılan bir şey olacak.
Canset bak öyle.
Bu ilk çalışma.
Ben bundan istiyorum.
Hmm.
Ama ilk defa kendi deneyimi yaptığım için çok mutluyum. Hep böyle yardım ediyordum, öğreniyordum daha.
Ha, bu sefer her şeyi sen yaptın.
Yok, yine yardım etti ama benim deneyimle ilgili bir şey yaptık. Çok mutluyum.
Çok iyi.
Başladık artık. Yüksek lisans artık.
Zeytinyağını çıkardım, güzel.
Hissediyorum, kemiklerimde hissediyorum yüksek lisansı. <laughs>
Ben de.
Ben de yerlerde hissediyorum kendimi.
Az önce çatal gördüm.
Sana gelen soruları yanıtlayalım istersen.
Evet, bana gelen soruları yanıtlayalım. Ne geliyor bana?
Hangi sorular nerede?
Sen, sen hepsini ayarlamışsın. Sor bakalım.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Yaşımı söylemek istemiyorum.
Sevgilin var mı?
<laughs> Ay bu çok geliyor falan. <laughs>
Göksu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenin. Böyle. Ay pardon, yanlış oldu. Böyle değil, böyle.
Ee, Göksu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Göksu'nun kanalına abone olmayı unutmayın.
Dur tekrar.
Şans.
Yani baktığım yer
Bitti.
Tavana bakıyorsun. Beril Hanım.
Onu alabilir Beril.
Aklım mayonezde kaldı. Kafamdaki mayonezde kaldı.
Onu alsana.
Canset Hanım.
Ya siz ne yemek yapıyorsun?
Canset Usta, Canset Usta. <laughs> Ne yemek yapıyorsun?
Lazanya yapıyorum.
Hmm.
Lazanya yapıyorum.
Old internet kullanıcıları bilir ki Duygu Özaslan da bir zamanlar <laughs> Dostit'le başlamıştı. Aa.